Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, tasavvuf kitabından devam ediyoruz. Konumuz sünnet-i şerifte ilmin fazileti. Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu işittim dedi. Her kim ilim aramak için bir yola çıkarsa Hazreti Allah ona cennetin yolunu kolaylaştırır. İlmi talep edene yaptığından razı oldukları için bütün melekler kanatlarını indirirler. Muhakkak alim için yerdekiler ve göktekiler, hatta sudaki balıklara varınca kadar her varlık onun affı için istiğfar ederler. Alimin abid üzerine fazileti ayın sair yıldızlar üzerine fazileti gibidir. Muhakkak alimler peygamberlerin varisleridir. Hakikaten peygamberler miras olarak altın ve gümüş bırakmamışlar. Fakat onlar miras olarak ilim bırakmışlardır. Her kim onu ilmi alırsa geniş nasip almış olur. Ebu Zer radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ebu Zer, muhakkak senin sabahlayıp Hazreti Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmen senin için yüz rekat namaz kılmandan daha hayırlıdır. Ve yine senin sabahlayıp onunla amel edilsin yahut edilmesin bir bab ilim öğrenmen senin için bin rekat namaz kılmandan daha hayırlıdır buyurdu. Osman radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde üç sınıf kimse şefaat eder. Onlar nebiler, sonra alimler, sonra da şehitlerdir buyurdu dedi. İbn Mesud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Allah bir kula hayır murat ederse onu dinde fakih anlaştı kılar. Ona doğru yolu kalbine koyup ilham eder buyurdu dedi. Ebu Bekre'te radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'inden duydum. Öğreten ol yahut öğrenci ol yahut dinleyici, dinleyici ol veyahut sevici ol. Beşinci olma, helak olursun buyurdu. Ata radıyallahu anh dedi ki İbn Mesud bana sen yanımızda olmayan beşinciyi ziyade ettin. Beşinci ise ilme ve ilim ehline buğz etmendir dedi. Tebarani üç yerde rivayet etti bunu. Ebu Bekre'te radıyallahu anhüme dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Öğreten ol yahut öğrenci ol yahut dinleyici ol veyahut sevici ol. Beşinci olma, helak olursun buyurdu. Ata radıyallahu anhüme dedi ki İbn Mesud bana sen yanımızda olmayan beşinciyi ziyade ettin. Beşinci ise ilme ve ilim ehline buğz etmendir dedi.